Kardeşim telefonun nesi vardı, bana anlatır mısın?
Zor durumda kalma sen. Ben seni zor durumda kalmanı istemiyorum.
Abi şarj soketinde temassızlık vardı.
Kalmam ben zor durumda.
Bir de mikrofonunda cazırtı yapıyordu. Arkadaşları tarafından şikayet alıyor.
Hallederiz yani.
Tamam kardeşim, bunda alt border'ı komple değiştireceğiz.
Emekli maaşım 18 lira.
İşimiz bitecek, tamam mı?
Tamam.
Tamam abi.
Tamirata girmeyeceğiz. Bu konuda endişe etme, hallederiz diyorum.
2-2,5 o zaman veririm sana.
Ama öbür konuda abi sana geçen telefon getirdim. Tekno kulaklık bölümünü iptal ettik.
Şu an iş veremez yani.
Aldık oradan.
Çekimdeki kalanın yarısı yarı yarıya yaparız.
Bir sürü yorum gelmiş.
1000 lira para var çünkü.
Yazılımla halledilirdi falan filan diye. Sen ikinci kez geldin, nasip
Tamam.
En fazla onu yapabilirim sana.
oldu. İki kere servise götürdün. Serviste KVK'ya
KVK'ya götürdüm diyor.
Bak komple ben sana
götürdün.
Evet.
15'er gün bekledi.
Tamam. Yazılım attı.
Yazılım zaten girer girmez atıyorlar yazılımı.
Emekli de 2,5 sonra devam edebiliriz.
İki kere yazılım attılar.
Yine aynı sorun.
Şimdi bu adamlar baktılar, olmadı değil mi? Hiçbir şekilde çözülmedi.
Yok. Yok, çözülmedi.
Ama ben kimseye anlatamıyorum bunu. Nasıl çözüldüğünü de ondan anlatmıyor. Sadece yazılımla halledilir deyip geçiyorlar.
1-1,5'da
Abi iki kere o yapıldı.
Bayağı can sıktılar yani. O yüzden diyorum yani.
bu ay.
Ya 15 gün 15 gün bir ay bir adam mağdur edilir mi?
Tamam o zaman. Şöyle yaparız.
Yani KVK'ya gidiyorum.
8'in 18'inde emekli de 2,5 verirsin.
Bir yazılım için 15 gün bekletiyor adam.
Ya zaten bekletiyorlar da senin işin çözülemiyor sonuç olarak.
2'de birinde veririz.
Hani işte millet de yorum yazmış yazılımla olurdu diye bizim bu klavye
Çözülemiyor yani. Yani bir ay sonra yine aynısı oldu.
O yüzden sana şey yaptım.
mühendisleri.
Hepsini çözelim.
O yüzden bu arkadaşlara buradan seslenmek adına şey yaptım, tamam mı?
Yok, olmadı abi.
Gene de endişe etme, hallederiz diyelim.
Eyvallah.
Ama ben bir
Telefonun hazır. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Değiştirdik.
Eline emeğine sağlık.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.